Müslümanların bir arada olmasına deliriyorlar. Müslümanların tekrardan milli ve dini duygularla şahlanmasına deliriyorlar. Zannediyorlar ki Halil Konakci topluyor bunları buraya. Hayır. Mesele Halil Konakçı'nın kalabalığı değil. Bu insanların duymak istediği, arzuladığı İslam ahkamını, şeriatı konuşan bir herif var. Onu dinlemeye geliyorlar. Halil Malil yok ortada. Bugün Halil var, yarın olmayacak. elli sene sonra da kimse hatırlamayacak Halil'i. Öyle de bir derdim yok zaten. Yoksa ben de heykelimi dikerdim kapıya. Ne olacak yani? üç beş bin liraya yapar bir heykel yaptırırdım kendime. Para almadan hizmet ediyorum ya, ona da deliriyorlar. Bir tek maaşım var, gelirim. Maaşımdan başka tüm yakınlarım bilir. Başka bir gelir kaynağım yok. Ne sosyal medya hesaplarımdan, ne konferanslarımdan, ne vaazlarımdan. Şu an sosyal medya hesaplarımı paraya açsam reklama aylığım iki yüz üç yüz bin lira. Dört tane konferansa gidiyorum şehirler arası. Bir lira almıyorum. Bir